Selamlar dostlar. Kanal ortalamasının üzerinde 2000'den fazla izlenen Epic Games gizemli oyunları inceleme listesinin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. 20 Aralık 2023'ten 4 Ocak 2024'e kadar tam bir yıl boyunca irili ufaklı, büyüklü küçüklü birçok oyunu bizlere veren Epic Reis nihayet gizemli oyun furyasını sonlandırdı ve bizlere de bu oyunları inceleyip videoya dökmek kaldı. İlk videoda biliyorsunuz ki 20 ila 29 Aralık arasında dağıtılan 10 oyunu sizlere aktarmıştım. Eğer ki izlemediyseniz kanala göz atıp izlemenizi kesinlikle öneriyorum. Muhtemelen açıklamaya ve sabitlenmiş yorumlara da linkini koyarım. Evet. Şimdi gelelim 30 Aralık ile 4 Ocak arasında hangi oyunlar bizlere bahşedilmiş, gelin hemen listemize geçelim. Tarihlerimiz geçen senenin 30 Aralık'ını gösterdiğinde bizlere verilen oyun Saints Row oldu dostlar. Güneybatı Amerika'daki kurgusal bir şehir olan hayat dolu Santa Ilose'de geçen oyunumuz, suça batmış bir dünyada bir grup gencin kendi suç çetelerini kurarak tek başına yükselmenin peşinde olduğu gayet marjinal bir hikayeye sahip oyun görmekteyiz. Çıktığımız bu yolculukta yanımızdaki dostlarımız Nena, Kevin ve Ellie ile geleceğin mafya babası olarak Saints çetesini kurup Santo Ileso'nun sokaklarında kurduğumuz kendine münhasır imparatorluğu büyütüp şehrin kontrolünü ele almaya çalışacağız. Saints Row, Volition tarafından geliştirilen ve Deep Silver tarafından yayınlanan bir aksiyon macera oyunu dostlarım. Saints Row serisinin reboot diye adlandırdığımız yeniden başlatılması ve 2013'teki Saints Row 4'ün ardından gelen 5. ana oyun olduğunu görmekteyiz. 22 Ağustos 2022'de piyasaya sürülen oyun istediği başarıyı tam yakalayamamış olsa da nasıl olsa beleş aldık rolüne büründüğümüz için zamanımızın bol olduğu bir vakitte Türkçe yama eşliğinde değerlendirebileceğimiz bir yapım. Tarihler 2023 yılı yılbaşını yani 31 Aralık'a geldiğinde Ghostrunner oyunu bizlere selamun aleyküm dedi dostlar. Ghostrunner özellikle Cyberpunk 2077'nin de çıkışıyla beraber sükse yapan Cyberpunk evreninin popülaritesini kullanarak hazırlanmış güzide bir yapım. Tek oyunculu benzersiz bir deneyim sunan hızlı tempolu bir oyun, şiddet içeren bir savaş ve bilim kurgu kıyamet sonrası temalarla bir araya getiren orijinal bir ortam. Bu oyun zaten sona ermiş bir dünyanın ve hayatta kalmak için savaşan sakinlerinin hikayesini anlatmakta. Ghostrunner, acımasız ve devasa bir cyberpunk yapısında geçen yıldırım hızında aksiyonla dolu bir FPS oyunu. Dünyanın sonunu getiren bir afetten sonra insanlığın son sığınağı olan Drahma Kulesi'ne tırmanıp en alt tabakadan en üste çıkarak zalim anahtarcıyla yüzleştikten sonra intikamımızı almaya yemin etmiş bir karakteri canlandırmaktayız.
Yine bu oyunumuzda da Türkçe yama eşliğinde hikayeyi anlayarak oynamanız mümkün dostlarım. Baktığınız oyun sizi sarıyor. Serinin ikinci oyunuyla yola devam ederek Cyberpunk dünyasındaki hikayenize devam edebilirsiniz. Epic Games 2024 yılının ilk gizemli oyunu olarak bizlere yine bir puzzle oyunu layık gördü dostlar.
An educational institution dedicated to the study of escape. I am the headmaster.
Evet, Escape Academy, Coin Crew Games tarafından geliştirilen ve I Am 8-Bit ve Skybound Games tarafından <laughs> telaffuz edemedim, yayınlanan 2022 çıkışlı bir bulmaca oyunu dostlarım.
On your path to becoming an escapist, you'll sharpen your skills with our expensive fact-based Professor Slick may look laid back, and he is, but you'll need to color outside the lines if you really want to impress him.
Benim gibi sizler de muhakkak fark etmişsinizdir. Epic Games bu sene dağıttığı gizemli oyunlarda bol bol puzzle türünde yapımı bizlerle buluşturdu.
I don't even know why we put locks on the doors here. Hola!
Artık biz oyunculara bir şeyler mi demek istiyor yoksa puzzle oyunlar daha mı ucuza denk geliyor, orası sizin takdirinize kalmış.
Professor Bonilla will have you carving up coursework. Watch out before a dickhead becomes little boy. The first rule of botany, keep your chainsaw close to your heart.
Bu arada oyunumuzu hem co-op hem de solo olarak oynayabilirsiniz. Ben ufak bir göz atayım dedim, açıkçası bana göre değildi dostlar.
Greetings, pupil.
Bu türü sevenlere de iyi oyunlar dilerim.
Professor Quanti isn't exactly a people person, but I
Allah kolaylık versin. 20 Minutes Till Dawn bizlere yılın ikinci gününde karşılayan bir diğer gizemli yapımdı. Yine bağımsız yapım türünde bizlere sunulan oyun 20 dakika boyunca hayatta kalabilmek için çeşitli silahlar, ürünler ve özel yeteneklerle birlikte dinamik yapılar oluşturduğumuz basit yapıda gözüken ama etkili mekaniklere sahip vakit geçirmelik çıtır çerez bir oyun. Bu yaptığım açıklama oyunun literatüründe geçen şekli dostlar. Ben size oyuncular arasında kullanılan ağız ile bu oyunu anlatmak istiyorum. Vampire Survivor'ı gerek PC gerek mobilde muhakkak duymuş veya oynamışsınızdır. Bu oyunun birkaç mekaniğinin değiştirilerek kopyalandığını düşünün. Biraz daha düşünün. Ya da hatta hiç düşünmeyin abi. Direkt Vampire Survivor'ın aynısı diyebiliriz. Tek farkı bize bedava dağıtılmış olması. Bedava sirke baldan tatlıdır derler ya hani. Kütüphaneye eklediyseniz tamamdır abi. Canınız istediğinde birkaç el atmak için indirin oynayın. Fazla da bir şey beklemeyin. A Plague Tale serisinin ilk oyunu olan Innocent nihayet büyük yapım dağıttı bizleri Epic diyebileceğimiz bir yapım. Fakat bunu Epic Games ile yeni tanışanlar söyleyecektir dostlar, az önce bahsettiğim cümleyi. Çünkü eskiler çok iyi bilecektir ki Epic Games her sene gizemli oyun sekansına girdiğinde bu oyunu muhakkak listede bizlere sunuyor. Her neyse efendim, eklemeyenler vardır belki diyerek geçiştirelim biz de hadi. A Plague Tale Innocent tarihin en karanlık zamanlarında geçen ve yürek burkan bir yolculukta genç Amicia ve küçük kardeşi Hugo'nun kasvetli hikayesini takip etmekte. Peşlerindeki Engizisyoncu askerlerden kaçan ve etrafları durdurulması güç fare sürüleriyle çevrili iki kardeş birbirlerini daha iyi tanıyıp birbirlerine güvenmek zorunda kaldıkları güzel bir yapım. Bu oyunu kız arkadaşıma da tavsiye ettim ve kütüphanesine ekledim. Oynayıp bitirdikten sonra ağzımda kalan abla kardeş duygusunu kendisinin de tatması için zorla oynattırmayı düşünüyorum kendisine. Oyunumuzda Türkçe yamada mevcut dostlar. Dilerseniz yamayı kurarak oyun keyfinize daha da keyif katabilirsiniz. Ha baktınız gerçekten sarıyor. Serinin ikinci oyunu olan A Plague Tale Requiem ile hikayeye durdurak demeden devam etmeniz mümkün. Benim şiddetle tavsiye ettiğim duygusal bir yapım. Kim bilir, herkes yakınındaki birine bu yapımı oynatsa belki dünya daha güzel, daha iyi bir yere döner dostlar.
Marvel's Guardians of the Galaxy, Epic Games'in bu serüvende bizlere dağıttığı son gizemli oyun dostlar. Bombayı bu sefer şakkadanak patlatan Epic Games'in bizlere Marvel evreni kahramanlarına ait muhteşem bir yapımı önümüze fırlatması oldukça harikaydı. Bu oyun o kadar güzel bir yapım ki çıktığı gün Türkçe yama eşliğinde güzel bir incelemesini bile paylaştım ve sağ olun sizler de güzel bir ilgiyle karşıladınız videoyu. Yine bu videoda uzun uzun bahsetmeden sizlere kısa cümlelerle oyunu açıklayıp videoyu sonlandıracağım dostlar. Uzun bir inceleme isteyenler o videoya göz atabilirler. Linkini aşağı bir yere muhakkak koymuşumdur. Marvel's Guardians of the Galaxy'ye yeni bir soluk getiren bu üçüncü şahıs aksiyon macera oyununda Star-Lord'un jetbotlarını ateşleyerek kozmos boyunca vahşi bir yolculuğa çıktığı bir hikayeyi bizlere paylaşmakta. Ne yapacakları kestirilemez gardiyanlar bizim yanımızdayken bir maceradan başka bir maceraya yol almakta. Orijinal ve ikonik Marvel karakterleri de kendilerini evrenin kaderi için verilen mücadelenin içinde bulmuş durumda ve başlarında da bizim kontrolümüzdeki Star-Lord ile beraber aksiyona durdurak demeden devam etmekteyiz. Benim kesinlikle oynamanız gereken bir oyun kategorisinde değerlendirdiğim güzel grafiklere, mekanlara ve sinematiklere sahip bir yapım kendisi. Bir süre sonra oynanış her ne kadar tekrara binmiş olsa da 20-25 saat ortalama oynanış sunan oyunumuz ağızlarımızda güzel bir tat bırakmakta. Bolca altyazı barındıran oyunumuzu Türkçe yama eşliğinde oynayabilirsiniz. Zaten yaptığım incelemede de yamanın linklerini de ücretsiz bir şekilde sizlere paylaştım. İki kere oynayıp bitirdiğim için sizlere de şiddetle oynamanızı tavsiye ederim dostlar. Diğer içerik üreticileri her ne kadar oyunu gömse de sırf inceleme yapmış olmak için inceleyen içerik üreticilerine kulak asmanızı tavsiye etmiyorum. Nasıl olsa bedava abi. Ekleyin kütüphaneye, uygun bir vakitte de deneyimleyin kendiniz. Evet beyler bayanlar sevgili dostlar, bu seneki, daha doğrusu geçen sene başlayan ve bu sene biten meşhur Epic Games gizemli oyunlar furyası artık son buldu. Sizlere iki bölüm halinde incelemesini sunduğum gizemli oyunlar videom umarım hoşunuza gitmiştir. İlk videoya gelen ilgi için hepinize çok çok teşekkür ederim. Umarım aynı ilgi ikinci videoya da gelir ve bunu bana gösterirsiniz dostlarım. YouTube mecrasındaki yüzlerce kanal arasından karşınıza çıkan bu videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın efendim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hayatı ve hobisi oyun olan diğer birçok insanla buluşmak ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Cansınız, iyi ki varsınız.
Bleeding me dry, she wants to devour my soul.
Fuck.